Sonunda ailemin banka hesabındaki paraları görebileceğim. Aslında çok fazla bir şey beklemiyorum çünkü evin giderlerini bile zor zor karşılıyoruz. Ne? Milyoner mi? Biz milyoner miyiz? O zaman bana yeni telefon alabilirler. Anne, baba. Efendim canım. Ya bana yeni iPhone on dört Pro Max alabilir miyiz? Yeni bir iPhone mu? Sen çıldırdın mı Sıla? Neden? Kendimizi zar zor geçindiriyoruz, farkında mısın?
Sıla, bir problem mi var?
Bir şey soracağım.
Sor.
Hani biz artık ailelerimizin banka hesaplarındaki paraları görebiliyoruz ya.
Evet.
Bu sistemin hata verme, yani bir karışıklık olabilme gibi bir durum var mı?
Sistem her zaman doğruyu söyler. Neden soruyorsun ki?
Çünkü ailemin banka hesabında milyonlar var. Ama az önce onlardan yeni bir telefon istedim ve bana bunu alamadılar. Ve aynı zamanda evi de zar zor geçindiriyoruz. Peki bunu neden yapıyorlar?
Bence ailenle bir konuşmalısın.
Sanırım haklısın. Görüşürüz. Anne, baba, banka hesabımızda milyonlar olduğunu biliyorum. Peki bana neden bunu söylemiyorsunuz? Bana neden yalan atıyorsunuz? Neden böyle bir evde yaşıyoruz? Sanırım artık söylemenin vakti geldi.